Sevgili oyun severler, sevgili Zula severler, yeni bir videoda beraberiz. Yeni bir klan maçı videosunda beraberiz. Uzun zaman sonra bir klan maçı videosu geliyor. Videoya geçmeden önce, maça geçmeden önce mutlaka ve mutlaka like'larımızı atmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz de abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Hadi bakalım neler yaşanacak maçta. Bugün de yani aim'im çok iyi değil ama takım taşır diye düşünüyorum.
Nasip de varsa.
Evet, takımda şimdi en üstten sayıyorum. Nabajva, Muslera, Downer ve B B Extra var.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun taraf gideceğim ben. Ha, kapıya bombaları atalım. Bir çamaşıra bakacağım, öyle geleceğim.
Kapı.
Çamaşır var. Bomba attı.
Gri.
Bir gri.
Gri canı bir.
H S canı bir.
Helal.
Kapıda. Helal.
Kapı kapı.
Kapıda.
Kapı helal beyler.
Zula kazandı.
Bravo beyler. Hadi bakayım. bir sıfır oldu. Savunmadayız.
Bomba bölgelerini koru.
Taarruz alacağım. Kapı çıkacağım.
Ekstra kısa, kısa koşabilir misin?
Zaten tarzı.
Üşüyorum lan ben. Kapıya bombayı atıp Ronaldo koşacağım.
Arkamdan bomba at da ben de gireyim.
Kapı geçti.
Gri geçti.
Helal be.
Zula kazandı.
Helal be.
Helal Murat abi be.
Alırım anahtarını yeğenim. Hadi bakalım. Evet, iki sıfır oldu.
Ne de aynı ya.
Güzel gidiyor maç. Şöyle bir açalım. Evet, biri yine koşuyor. Çamaşır gir girdi. Bir tanesi girdi. Ayşe girdi çamaşır. Öldü Ayşe.
Bir tane daha girdi, bir tane daha.
Kapıyı aldım.
Bir tane daha var. O da öldü.
O da öldü.
Süper.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Çok iyi. Bravo beyler. üç sıfır oldu. Şu an biz avantajlıyız abi savunma tarafında. Yine taarruz aldım.
Bomba bölgelerini koru.
Ronaldo'ya koşacağım.
Ama
Ekstra kısa koş.
Link gitti.
Ee, B'yi aldım.
tamam.
Şöyle bombayı attım. Aşağı düştüm.
Öldü.
Headshot, headshot. Headshot. Canaz geri kaçtı. Merine kaçtı. Atsan ölür. Yanlış attın. Mavisi var, mavisi.
Merdivende.
Kendi mer mavi bak. Lan acayip üşüyorum ya. Ne oldu?
Mavinin canı bir.
Kapıda kapıda.
Birinin canı az ya.
Geliyor. E T.
Beyler satmayın maçı, satmayın. Kritik rant almasınlar. Kapı ses var.
Çamaşırı bıraktım.
Tara, tara, tara.
Öldü.
Ça mavisinde.
Mavi mavi. beş can beş.
Varilde.
Smoke varsa atsan ölür.
beş can.
Geçiyor.
Tente atlamış olabilir, dikkat et.
Geçme.
Tente atlamış.
E T.
Koşuyor abi, koşuyor. Bizim base'e koşuyor.
Amer çıkıyor.
Ömer koştu.
Helal.
Zula kazandı.
Bravo beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Aga kapı çıkmıyorum. Ben şimdi çamaşırı gideceğim.
Kapı mı gitsem ben ya? Owner sen atsana, ben çok arkadayım.
Bir tanesi hep rushlıyor ya.
Girdi mi kapı?
Demedi.
Mavi yedi abi. Bombanız varsa atın.
Kapı girecekler.
E T var.
Çok yediler arkasından.
Alta dikkat.
Maviye bomba atsanıza tarıyor ya. Alt bomba attı.
Öldü mavi.
Helal. İntihar etti reis.
Bravo beyler. Üst, üst bak ya.
Bunun canı çok az. Bayağı vurdu.
Tente. Öldü.
Rushlıyorum. Helal.
Zula kazandı.
Bravo beyler. Devam devam.
Üşüdüm ya.
Ben de üşüdüm ya.
Bomba bölgelerini koru.
Acayip üşüme geldi var ya bu videoda. Kapı çıkıyorum. Ronaldo koşacağım. Yedi bombayı. Kapı çıktı kapı. Öldü. Daha çıkacak kapı. Bomba attı. Hala kapı arkası yiyor.
Kendim her yedi.
Kapı arkası öldü.
Mavi var, mavi solda.
Mermi yok ya. Ben biraz geri kaçıyorum.
Mavi mavi.
Mavi.
Mavi sol.
Solda. Helal be abi.
Zula kazandı.
Eyvallah, bravo takım. altı sıfır. Güzel. Uzun taraftayım ben.
Bomba bölgelerini koru.
Çamaşırı alacağım.
Kısa koşacağım.
Ronaldo koş istersen direkt. Ya.
Rushlayabilir. Rushlıyor. B rushlıyor.
Kapı çıktı. Gri.
Vuramadım ya. Öldü.
Öldü.
Çamaşır var, öldü.
Helal be, çok iyisin be.
Ben öldü.
Helal lan.
Alt.
Alt alt.
Alt mı alt?
Öldü.
Zula kazandı.
Bravo takım, bravo.
Takım ne yapıyorsunuz takım?
Aga yine çamaşır tarafındayım.
Bomba bölgelerini koru.
Owner'a gelseydin ya.
Aga bir karbon hissediyorum şu an ya.
Kapıdan öldü direkt.
Beyler alt, alt olabilir. Alt gelebilir, dikkat edin. Bence altta ya. Mavisi vardı, ge- geri kaçmadıysa.
Alt var bir tane.
Helal. Yüzünde patladı lan.
Kapı kapı. H S'de. Gri geçti.
Bir can bir can. Dok üç can üç can. üç can üç can. Kanka ne yapıyorsunuz?
Dayıcım. Gel.
Abi cenaze yapıyor.
Canı az mı?
Bir can bir.
Gelsin bari de burada oynayalım. Adam T K atmış oldu lan. Helal olsun.
İlk killini bu round aldı adam.
İlk beş kill'in demek istedim. <laughs> Kapı çıkıyorum, bomba attım, Ronaldo geçti.
Bu ne la? Kısa kısa.
Kısa beyler, kısa.
Aa verdi geliyor, özgüvenleri geldi.
Geç geldiniz aga, geç gelmeyin. B tarafı geç gelmesin. A site helal.
Aldın eli. Verme onu.
Gladio kazandı.
Tamam, yedi iki güzel bence. Basma da alırız ya. En arkadayım. Taarruz geçtim.
Bombayı kur ve patlat.
Arkamdan alt gel abi istiyorsun.
Tamam, alt, alt koşacağım. Beyler biri direkt kısayı smoklasın, öndeki rahat girsin.
Blok yedim.
Bir de kısayı tarayın abi.
Atıyorum.
Taarruz oyuncuları kısayı tarasın.
Alttaysa.
Site yedi.
Bomba attım sayda.
Böyle.
Kısa kısa kısa. Ahmet önünde.
İkinci mavi adam, ikinci mavi.
Kuruyorum. Pozisyona.
Kısa dediniz, kısa sandım.
Bomba kuruldu.
Uy.
Zula kazandı.
Oy. Hile.
<laughs> Abi sniper
Gel ki.
Bombayı kur ve patlat.
geldi. Bir salarsanız vururum. Ya da başka biri de girebilir. Onur sağa doğru mu açacaksın, sol mu?
B M R var, B M R var. B M R altmış beş can.
Vuramadım.
Birinci mavi var. Kapı geliyor.
Bomba kuruldu.
Hangi kapı?
Birinci mavi de hala.
Yok yok gelmiş oldu.
Çok vakti var. Tamir bile dolanabilir. Yok, ikisi de orada. İkisi de orada.
Çıkayım mı?
Geldi geldi önünde.
Geldi önünde.
Yok yok, smoke senin taraf.
Muslera önünde.
B M R'den smoke attı.
Önünde.
Helal. Çok iyi.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Alt koşacağım.
Evet.
Aga biri direkt kısayı smoklasın bak.
Ben atıyorum herhalde.
Alt tek kalmayayım. A side, A side.
Asaydı vurdum. Kısa. Birinci mavi.
A side var, kısa var. Canı az. Onun canı az ya. Hadi.
Gri.
Yaşar hazırlanıyor.
Ya.
Aa,
Murat abi reklam yap Murat abi.
Mükemmel bir atlayış.
yine zortladın. Evet, bu arada yayınlarımız, her gün yayınlarımız var. Yayınlar genelde beş altı gibi başlıyor. Yayınlara katılarak bizlerle oyun oynayabilirsiniz. Klan alımlar da devam ediyor.
Aa.
Gladio kazandı.
Vurmadım ben.
Olsun olsun. Şey, ben, ben birinci olayım diye yaptım onu da anladım zaten de.
Bombayı kur ve patlat.
Kısayı smokladıysan Ronaldo'yu smokluyorum.
Kısa kısa. Oy.
Side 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 side.
Kısa bir tane daha var.
Değmiyor lan.
Helal.
Side side side.
Side son.
Site son altmış dördü var.
Of.
Ay.
Zula kazandı.
Helal.
Taraya taraya gittim ya.
Maçı kazandın.
Güzel maçtı evet. Gördüğünüz gibi ona üç bitti. Kameradan göremiyorum da bazen. Takımın eline koluna sağlık. Karşı rakibimizin de eline koluna sağlık.
Senin de eline sağlık abi.
Güzel bir oyun oldu. Güzel bir maç oldu. Klanların isimleri Invasion Wilds, Martin Balboa Team on üç bitti. Daha çok klan maçı videoları gelsin istiyorsanız da videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.